Evet arkadaşlar, 3 dakikalık gecikmenin ardından geldim. Yollarda kaldım. Arabam arıza yaptı. Bakalım sadece 6'da gelirim diyenleri görmek için yayın açtım. 3 dakikalık gecikmeden dolayı hepinizden özür diliyorum arkadaşlar. Get along the vice. Ben alkolik değil, aşka küsmüşüm. Sevemedim kara gözlüm. Arkadaş herkes 6'da yayına gelirim abi dedi. Herkes gelirim dedi. Siz neredesiniz canlarım? Seni bulunca hep kıskandım seni elden yıllar boyunca. Kuşlar gibi ikimiz bir. Evet, bakalım 3 dakika bekleyeceğim. 3 dakikada bir etkileşim olmazsa 6'da gelirim diyen 124 kişi neredesiniz ya? Abi 6'da yayın aç, yayın aç diyen canlarım. Şarjım bitmeden gelirsiniz inşallah. Biraz daha karartayım ekranı. Evet, ilk gelen kim? Göreceğiz bakalım. İlk gelen arkadaşımız kim? Araba arıza yaptı. Kaldık yolda. Alkolik değil, aşka küsmüşüm. Arkadaş neredesiniz? Bizim tayfa. Ben alkolik değilim. Evet. Yayın zamanı. 6'dan 8'e kadar dedim de 6'dan 8'e kadar kalamayacağız herhalde. Eve atamadım kendimi. Çarşıya iniyorum dedim, kaldım burada. 6'da da herkese yayın açacağız dedik. Gidiyorum. Oh, Emar hoş geldin.
Gidiyorum. Buraları terk ediyorum. 567 MR. Bundan sonra senin adın MR olsun. Direkt. Senden başka rüyalarda, bense hüzün içinde. Arkadaşlar yayını beğenelim. Bakın daha yayın açalı 3 dakika 23 saniye oldu. Alya merhaba, hoş geldin Alya. Şu an sesimi duyan herkes yayına like atsın. Like'lar ücretsiz. MR nasılsın MR? Evet arkadaşlar, bizim tayfa neredesiniz? 6'da bana yayın aç diyen arkadaşlarım. Nereye gittiniz? Sema neydi o? Kumru değil. Kumsal neredesiniz canlarım? Aile geliyor mu sesim? Sesimi duyan var mı? Gidiyorum. Gidiyorum. Buraları terk ediyorum. Emar sesim gelmiyor mu arkadaşlar? Benim sesim çıkmıyor mu ya? Şu yayına bir like atalım bakalım ya. Selam. Tunap sesim geliyor mu? Evet arkadaşlar şu yayını arkadaşlar kusura bakmayın telefon geldi. Sesim geliyor mu? Sesim geliyor mu? Ses kontrol deneme 1. Sesim geliyor mu? Ses kontrol deneme 1 2. Ya aramıyorlar, aramıyorlar. Tam yayın anında arıyorlar. Sesimi duyan yok mu? Ben anlamadım ki arkadaşlar ya yayından. Yayından bir şey anlamadım.
Yok, sesim gitmiyor, anlaşıldı. Sesi kapat. Ses kontrol deneme 1 2. Ancak gücüm kalmadı. Bülbüller ahıma. 6'da yayına gelirim diyenler neredesiniz ya? Abi 6, 7, 8 arası yayın yap diyenler neredesiniz? Alo, geliyor mu sesim? Geç dalganı geç. Var mı sesimi duyan? Sema hoş geldin Sema. Geliyor mu sesim? Fatih, sesimi duyuyor musun? Ya şimdi resmen anket oluşturacağım. Sesim geliyor mu? Hele şükür ya. 8 dakikadır yayındayım. Bir tane insan Eylül abla sesin geliyor demiyor ya. Birisi gelmiş alo alo yazıyor. Yolda kaldım. Eve atamadım kendimi. 6'da yayın açınca aç diye, aç dediler 6'da. Daha gelen yok. Yuva yapmadı. Fatih ne yapıyorsun bakalım Fatih?
Araba arıza yaptı, onunla uğraşıyor arkadaşlar. Köye bir 6-7 kilometre uzaktayım. Çıkarım birazdan. Ufak bir arıza, ufak bir arıza, aksilik. Arkadaşlar yeni gelenler bir like atalım şu yayına da bir beğenelim be. Sohbete dahil olalım. İyiyim kardeşim ya. Çok şükür iyiyim. Sen nasılsın? Yok bugün sen de yayınladın. Öğlen de tamam altta yayın aç. Diğerleri de akşamüstü tekrar yayın açtım yani buraya çarşıya inmeden. Tekrar yayın aç. Açtı bu sefer yayın aç diyenlerin hiçbirisi görünürde yok. Yaralan. Şu Kamil Koç'un otobüsüne binip gidesim var buradan. <laughs> Ölmedim anne. Evet hoş geldiniz yeni gelenler. Yayına bir like atalım. Bir etkileşimde bulunalım. Özel tutacak gücüm kalmadı. Neler
İlyas Bey ne yapıyor?
Yaralandım ama. Bak şu an yayında 6 kişiyiz. Ama hiçbir etkileşim yok. Bir kişi ben konuştukça kaçıyorlar ya. Konuşmasam mı ne yapsam? Fatih sen ne yaptın bakalım? Kaç saattir? Yeni gelenler bence yanlışlıkla açtı yayını, öyle kaldı herhalde. Kapatamıyorlar da. Yo ben short video satmadım. Video atıp öyle yayın açsaydım daha hareketli olabilirdi bu yayın. Aynen. Valla şu anda bir şey yok. Daha yayını yeni açtık. Daha atamadık kendimize be. Ferdi hoş geldin Ferdi. Sohbet var burada. Gırgır şamata var.
Like attı bak. Ferdi nerelisin Ferdi? İşte yayından önce short videosu atmayınca böyle oluyor. Beklediğimiz potansiyel olmuyor. Hayır, bugünden beri yayınlardaki 6'da geliriz diyenler gelseydi şu anda yayınımız 20-30'ları bulmuştu yani. 20-30'da zaten aktif abone gelseydi onlar da fazlasıyla yetiyordu. Ferdi like attı, belki abone de olmuştur, bilmiyorum. Hayır, Aile nereye gitti? Aile ilk başta sesini duyamadım, ben anlamadım ki. Bülbüller bağıma yuva yapmak, yaralandım ama. Yok, yüzümü göstermeyeceğim. Yüzümü çok güzel bir böyle stressiz güzel bir yayında göstereceğim yüzümü. Benim yüzümü gören cennetlik. Aleykümselam, hoş geldin. Bak Fatih, büyük ihtimal bu da Azeri. Azerbaycan'dan yine. Kank. Bak yine bir Azeri. Aleykümselam Leyla, hoş geldin. Leyla geldiyse benim için akan sular durur ya. <laughs> Leyla, dün akşam çok bekledik. Bütün canlı yayındaki herkes seferber oldu sen WhatsApp'tan yaz diye. Herkes. Evet, yeni gelen arkadaşlar yayını beğenelim. Leyla, like atar mısın yayına? Kanka abone olur büyük ihtimal. Ne yapıyorsun Leyla, iyi misin?
Öyle ısırmak yok. Yakşı. Leyla, seni gördüm, çok iyi oldum. Efendim. Nerede sen? Valla yolda kaldım Leyla ben. Araba arıza yaptı. Arkadaşımla uğraşıyor. Normalde 6'da evde olacaktım, olamadım. Bir aksilik oldu. Aşağı yukarı 3-4 saattir onunla uğraşıyorum. Sen ne yapıyorsun? Tercüme yapma, yok. Ben onun ne dediğini biliyorum ya. Nece sen? Nasılsın canım diyor. Ben biliyorum. Tercümeye gerek yok. Leyla benim aktif abonelerimden. Dün akşam ona evlenme teklif ettim canlı yayında. Onu, Leyla'yı Azerbaycan'dan buralara gelin getireceğim. Abone oldum. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ya şu an şarjım kaç? Şarjım bitti. Yani inşallah hemen bitmez. Azer bak abone oldum diyor ya. Kank sen neresin? Neresin? Azerbaycan'ın neresinden? Efendim Fatih. Leyla yüzümü görmedi. Ben de onu görmedim. Leyla beni görmek istiyorsa yüz görümlü takacak. Leyla gittim yayından Leyla. Yine dün akşamki gibi sessiz sakin mi kalıyorsun? Resimdeki kız benim diyor. Fatih elbet görürsün. Leyla sen dün akşam neden bana WhatsApp'tan yazamadın? Hayır, WhatsApp'tan yazsaydın ben seni sesli aramak istiyordum. Nece sen paylaş diyor. Paylaş. Nece sen? Ne yapıyorsun? Anlamadım. Bunu anlamadım bak işte. Fatih, bunu anlamadım. Tercüme et bunu. Elbet görürsünüz ya. Bir gün kendimi göstereceğim bir yayın olacak. Ama şimdi değil.
Yuva yapmadı. Ha, nasılsın kardeş? İyiyim. Leyla ne demiş burada? Leyla'nın ne dediğini anlamadım bu sefer bak. Sen beni Efira burada ne demek istiyor? Leyla bazen yazdıklarını anlıyorum, bazısını anlayamıyorum. Bunun için kusura bakmayın lütfen. <laughs> Ben de anlamadım ya. <laughs> Vallahi sen anlamadıysan benim anlamamam normal o zaman. Leyla WhatsApp numaram var sende de. Hiç yok değil mi? WhatsApp'tan bana yazabilirsin. Ulaşmak istiyorsan WhatsApp'tan ulaşabilirsin bana. Akşam yine Leyla, Fatih sen burada olur musun olmaz mısın bilmiyorum ama akşam yine yayın yapacağım. Eve bir atayım kendimi. Şu arkadaşa bakayım. Yukarı çıkart beni. Tanışmak istiyorum seninle. Tamam da nereye yukarı çıkartayım ya? Burada bu kadar yukarı çıkartamam seni. Ne demek istedi Leyla? Şunu bir şey Fatih şunu bir tercüme et. Ne demek istiyor? Ben de seninle tanışmak istiyorum ama işte. Yok, benim yüzümü gören cennetlik. <laughs> Leyla WhatsApp'tan yazarsan ben seninle ya da sen de yaz Leyla. Hemen yok, sen buraya WhatsApp numaranı sen yaz Leyla. Ben bari arayayım seni. Koş beni Efira. Ah Leyla. Ne demek istediğini bir anlayabilsem. Üste, üste derken nereye üste çıkartacakmışım ben bunu?
Vallahi işte konuşmak istiyorsa WhatsApp'tan yazacak. Yoruldun mu? Bu hayat seni de mi yordu? Yat. Vallahi ben yani üste çıkart konuşayım diyor. Nereye üste çıkartayım yani? Onu anlamadım ki. İşte burayı yayıncılıkla alakalı bir şey değil ki bu. İşte abi anlayabilsem. Leyla nereye üste çıkartayım seni anlamadım ki ya. Hayır, Azerice yazıyorsun. Azeriler de anlamıyor. Selam Garip. Garip hoş geldin. Garip Leyla diyor ki beni üste çıkart seninle konuşmak istiyorum diyor ama nereye üste çıkartacağım? Arşı eğer yukarı çıkartıyorsam bu işler Allah bakıyor. Yani ben onu <laughs> çıkartamam yukarı. Nereye çıkartacağım ben bunu? Hayır, dün akşam sen bana WhatsApp'tan yazdın. Garip. Ama o yazamadı. Hadi sana abi. Ne yapalım valla altta yine çalıştık açtık ama köye çıkamadım. Kaldım çarşıda. Merkezdeyim. Bir yarım saat bir saate çıkarım belki. Anlamıyorum ya seni anlamıyorum. Anca WhatsApp'tan ara beni. WhatsApp'tan yaz. WhatsApp'tan ulaş. Garip diyor ki ben seninle konuşmak istiyorum diyor. Beni diyor yukarıya çıkart. Konuşalım diyor. Nereye yukarı çıkartacakmışım? Bunu bir türlü öğrenem anlamadık ama ya. Akşam görüşürüz. Leyla bildirimleri aç. Tekrar yayın açacağım.
Ben de anlamadım. Şu ne demiş? Bak bu arkadaşlar yine Azeri. Sesin geç. Sesin geç mi gelir diyor. Bir şey diyor. Leyla benimle konuşmak istiyor ama bir türlü ulaşamıyor bana. Sana mecburum ama dönemem Leyla. <laughs> Bir ulaşabilse. Yazıyor. Bak şu anda 4 kişisiniz yerinde, 4 de Azerbaycan'dan. Leyla için ayrı bir tercüman tutacağım. Ya da Azerice öğreneceğim. O da Azeri. Ama Türkçeyi çok iyi biliyor. Bülbüller bağıma yuva yapmadı. Arkadaşlar belki 9, 8, 9. 9 belki bir yayın açarım. Güzel bir short videosu bulayım. Akşam görüşürüz. Yoksa burada şarjım bitecek, kalacağım Ayaz'da. Şarjım %27. Roblox'a arkadaş ekledim, kabul et. Roblox'ta arkadaş olun. Garip. Kabul et Fatih'in davetine. Çok çileler çektim. Oldu diyor. Tamam. Leyla, ben gidiyorum Leyla. Sen aramak isteseydin beni 50 kez arardın. Ulaş. Görüşürüz. Akşam 9'da yine tekrar yayın açacağım. Allah'a emanet. Tam yarım saattir buradayım. Ve saat 6'da yayın aç diyen gelenlerden bir Fatih var. Bir şey var. Garip var. Bir de Leyla geldi. Teşekkür ediyorum. Görüşürüz. Fatih Sarp'mış ismi. Garip. Fatih Sarp. Kabul et onu. 9'da görüşürüz hadi.
Bak gideceğim, yayın sonra 6 oldu. Şimdi gel nasıl git? Ama şarjım bitecek işte. Şarjım bitmese alacağım. Ser yüzünüze kapanacak yayın. Allah'a emanet. Görüşürüz Leyla'cığım. Akşam 6'da görüşürüz. Allah'a emanet. Azeri'ye selam. Naci sen. Seviyorum seni. Bay bay.